Merhabalar sevgili dostlar. on yedi Şubat Salı günü Antalya yarış programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Adana tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz. Adana'da da sekiz koşulu bir program var bilginize. Ee, Adana'da iki adet altılı, bir adet yedili ganyan mevcut. Ee, Antalya'da ise yedi koşu var. Yani sadece bir adet altılı ve bir adet yedili ganyan var bilginize. Kanalımıza henüz abone değilsek bir abone olalım. Videoyu beğenelim. E, dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkür üzerinden pek tabii destek verebilirsiniz arkadaşlar. Ama en önemlisi videoyu beğenmeniz. Gerçekten herkes bir videoyu beğenirse sevinirim. Bir de tabii bildirim zili de var. Eğer onu da açarsanız videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bunlar tabii ki YouTube'un bizden istediği mecburi hatırlatmalar diyebilirim bir bakıma. E, çünkü bu YouTube'un bir gerçeği. Hani e, videoların devamlılığı için beğenilerin artması gerekiyor. Beğenilerin devam etmesi gerekiyor vesaire. Hani anlıyorsunuzdur. Şimdi tahmine geçebiliriz. Saat altı buçukta Maiden üç yaşlı İngilizler iki binde sentetiğe çıkacaklar. Huayra ve Sincero ekür olarak koşu, toplam dokuz adet safkan var. E, favori olarak gördüğümüz isim yirmi bir gün evvel ikinci olan ve bir evvelki yarışı beşinci tamamlayan Mehmet Kaya ile iki numara Pat Pat diyebilirim arkadaşlar. Ardından ekürleri ta- e, tavsiye edeceğim. bir numara Huayra Ahmet Çelik biniyor. Uğur Temur'sa Sincero'da olacak. İki safkanın da şansı var. E, yani ikisinin de baktığımızda birinin e, üç, üçüncülüklerinin olması, e, bir yandan da tabii ki e, diğer safkan Huayra'nın hem dört hem üçüncülük hem ikinciliği vesaire olması burada ekürüyü yazmayı gerektiriyor. Ve bu sebeple de burayı tek bırakamıyoruz haliyle. E, bir ve ikiyi yazmışken yanına bir tane daha at yazalım derseniz eğer, e, ben burada Salih Çelik'le Nart the Battle beş numarayı tavsiye ederim ama şunu belirtmem lazım. E, bana kalırsa bir ve iki yapmanız gayet yeterli. bir iki şeklindeki bir oyun son derece kafidir arkadaşlar. İlla üçüncü at yazacağım diyen varsa beş numara Nart the Battle'a şans tanıyabilirsiniz. Aksi takdirde iki atta bırakabilirsiniz. Evet, ikinci koşu saat yedide on altı handikap dört yukarı İngilizleri izleyeceğiz. E, iki bin yüz metre kum pist yarışı olacak. Burada toplamda start alacak on adet safkan var. Arkadaşlar buranın favorisi şu anda form itibariyle bir safkan olması gerekiyor. Ben de bundan ötürü burada kum pisti de hani göz önünde bulundurarak form olarak Adem Aslan'la birlikte dört numara Crown isimli safkanı favori gördüm ve takiben Hakan Yıldız'la Atman Ekürüsü safkanı beş numara Maslova'yı sizlere tavsiye edeceğim. Peşi sıra buranın e, tecrübeli safkanlarından diyebileceğimiz Serhat Çelik idaresindeki iki numara Kelpi'yi tavsiye edeceğim. elli dört kiloda. otuz yedi gün evvel bir koştuğu yarış var, etkisiz ama geçen seneki son performansları iyi olarak gördüğünüz bir safkan. Burada tabii yarış arası var mı diye merak edenler olabilir. Öyle bir net bir ara yok ama e, parça parça aralar var. Temmuz'da koşmuştu, sonra Ekim'de koştu, sonra Aralık'ta koştu.
E, yani biraz tabii değişik bir durum. E, son yarışını burada mazur görebiliriz. Bu koşu özelinde Kelpi'ye şanslanabilir arkadaşlar. dört beş iki küçük kupon olarak gözüküyor. Geniş kupon için burada yedi numara Irish Millions yazılabilir. elli kiloda Caner Tepe idaresinde start alacak. Düşük kiloyu avantaja çevirebilecek bir diğer safkan olarak da yedi numarayı tercih alabiliriz. Beridi burada öneremiyorum bir numarayı. Yani bu kadar düşük kiloda at varken ve hepsinde şansları varken altmış bir kiloda beş gün evvel yedinci olan bir Berid'in şansını daha az gördüğüm için tercihime almadım arkadaşlar. Hani gerekçemi de net bir şekilde belirteyim. Burada sonra neden bu atı yazmadın gibi bir düşünceniz olmasın. Herhangi bir at saklama durumu değil. Kaldı ki yetmiş beş handikaplı grubun en yüksek handikaplı safkanını da saklayacak halimiz yok sonuçta. At neyse o yani. Ha, koştuğu yarışlar bakımından da e, şartlı yarışlarda koştu, handikap koştu. Hani aslına bakarsanız e, at e, nispeten tabii ki grupla benzer düzeylerde ama dediğim gibi kilo farklarından ötürü ben bu atın burada kazanmasını daha zor görüyorum. Üstelik iki bin yüz metre gibi bir yarışta hani rakipleri elli dört kiloda, elli bir ve elli kiloda start alıyorlar. Bu bakımdan e, Berid'in şansının zor olduğunu düşündüğüm için oyunda yer vermedim arkadaşlar. Daha doğrusu veremedim de diyebiliriz bir bakıma. E, dört beş iki küçük kupon, yedi numara ilavesi ise geniş kupon olarak belirledim. Üçüncü koşu saat yedi buçukta on dört handikap dişilere mahsus üç yaşlı İngilizler bin dört yüzde sentetiğe çıkacaklar. Burada izleyeceğimiz toplam on iki adet safkan var. Evet, yani şu anda burada e, favori olarak gördüğümüz isim Ali Yıldız'la birlikte dört numara Mafdet olmuştur. E, yirmi sekiz gün evvel ikinci oldu safkan, bir evvelki yarışını üçüncü tamamlamıştı. Bir numara Mehmet Ali Akgöbek'le e, Macelle ile devam edeceğiz. E, bu safkan yirmi bir gün evvel kazandı. Sentetik'te burada da kazanabilir pek tabi. Hemen bir altındaki e, Quersinois e, isimli safkan iki numara Ahmet Çelik binecek. E, son yarışları kum pist ama bizim için özellikle sentetik önemli. Atın son sentetiklerinde bir galibiyet bir üçüncülüğü var. E, bu mesafede de gidebildiğini görüyoruz zaten. bir yirmi beş otuz yedi e, dereceye sahip olmasıyla birlikte İstanbul zaten o derece haliyle biliyorsunuz zaten iki tane sentetik var sadece ülkemizde. E, burada da arkadaşlar haliyle oyunda yer aldı bu safkan. dört bir iki küçük kupon. Geniş kupon içinse Mehmet Kaya kendi atına biniyor. sekiz numara Steel Rock isimli safkanı tavsiye edeceğiz. on iki gün evvel üçüncü oldu. Bu sene içerisinde bir adet galibiyeti de var. E, Mendip temsilcisi Maiden'ı çıktığı yarışta o e, galibiyeti görmüştü. E, tabii Maiden çıktıktan sonraki yarışı bir kum pist yarışıydı. Etkisiz kaldı. Kum olmasından hariç orası bir kısa vade yedi dişiydi. Son yarışındaysa şart üç dişi de üçüncülük elde etti. Ve şimdi Mehmet Kaya idaresinde start alacak. sekiz numara Steel Rock bu koşuda tavsiyelerimizde geniş kupon için yer buldu.
Evet, gelelim dördüncü koşuya. Saat sekizde arkadaşlar koşulacak. Ee, bir evvelki koşuda zaten sıralamayı e, vermiştim. O yüzden tekrarlamak e, gereği duymadım. E, dördüncü koşu saat sekizde arkadaşlar. Şart dört X birli bir yarış. Geçen Temmuz ayından beri şart dördü dolmamış. dört yukarı İngilizler iki bin yüzde sentetik piste çıkacaklar. Katarsis ve Uyanış Anadolu Eküri on adet safkan start alıyor. Yani ben şöyle söyleyeyim, bu grup içerisinde şu anda e, normal koşullar altında ekürilerden bir numara Katarsis'in kazanması gerekir gibi gözüküyor. E, bir numara Ayhan Kurşun'la birlikte Katarsis buranın favorisidir. Ekürisi Uyanış Anadolu e, aranın ardından gelecek. Sinan Özen'le birlikte yarış görecek diye düşünüyoruz haliyle. E, Katarsis favori. Şimdi şunu iyi idrak etmek lazım. Başka bir koşuda tek atabileceğimiz bir yer var mı? Yok mu? Yani zaten e, şu anda burada e, dördüncü koşudayız arkadaşlar. Yani beş, altı, yedi, yedi koşulu bir program var. E, bu başka bir yarışta tek atabileceksek eğer bu koşuyu tek atma riskine girmeyelim. Yoksa eğer tek atabileceğimiz bir yer, o zaman burada bu riski alıp tek atalım şeklinde bir e, plana bakmamız lazım. Ben size şöyle söyleyeyim. Başka bir yarışta benim tek olarak bırakacağım bir safkan mevcut. Bu sebepten ötürü, hatta orada bir sıralı ikilim de var. E, bu sebepten ötürü burada tek geçmemize gerek duymuyorum arkadaşlar, belirteyim. Rakip olarak bir numara, iki numara Baron diyeceğim. Son yarışı etkisiz kalsa dahi yedinci oldu. Mehmet Ali Akgöbek elli sekiz kiloda binecek. Son yarışı kısa vade yedi idi ama daha evvel on altı handikap ve şart üç kazandı Safkan. E, ve e, tabii bunlar bu seneki performansı. Geçen sene de son yarışları etkili olan bir isim. E, şu anda bu grupta şans bulacaktır muhakkak. E, Katarsis'in olası bir etkisiz kalma ihtimalinde devreye girebilir. Katarsis de son üç yarışını şart beş koşup hepsinde ikinci olmuş bir safkan. Bir evveli de şart dört kazanmıştı. E, tabii devam edeceğim. Ahmet Çelik'le Countach tekrar çıkacağı bir sentetikte etkili olması bekliyorum. üç numara Countach'a şans tanıyacağım. Yani bir iki üç şeklindeki bir oyun benim burada tavsiyem olacak sizlere. Başka bir ata gerek duymuyorum. Evet, tek bırakma ihtimalimiz vardı ama ona da gerek duymadım. Çünkü başka bir yarışta tekim mevcut. Beşinci koşu saat sekiz buçukta şart dört. üç yaşlı İngilizler iki bin metre kum pistte çıkacaklar. Burada sekiz safkan var. Favori iki numara Kral Alper olmuştur. elli sekiz handikap puanı ile dikkat çekiyor. on dört gün evvel üçüncü oldu. Caner Tepe idaresinde izleyeceğiz. Kral Alper dil bağı takacak. Starta kadar kapalı gözlük ve kulaklıkla getirilecek aynı zamanda. Mücahit Bayır'la sekiz numara Zeyrek isimli safkanı tercihlerimize aldık. İki yarıştır üçüncü olan bir safkan on dokuz gün arasıyla birlikte elli iki kiloda start alacak olmasıyla da avantajlı olacaktır. Hiç kuşku yok ki.
Ve Mehmet Kaya'nın bineceği kendi safkanı üç numara Ninja isimli safkana bir fırsat tanıyacağız burada. beş gün evvel üçüncü olan safkan burada da tabii ki etkili olabilir. E, kalan atlardan bir tercihiniz varsa herhangi bir isim olabilir bu arkadaşlar. Yazabilirsiniz. Burada yeriniz mevcut. Yani ben üç atta bırakmayı uygun görüyorum. sekiz at start alıyor zira. üç at gayet yeterli olur. Zaten iki, sekiz ve üçün gelmediği bir senaryo burada çok e, beklentinin dışı bir senaryo olacak gibi gözüküyor. Bunun da olma ihtimali çok düşük. E, ben burada şahsen bu üç atla planı yaptım diyebilirim. Dördüncü at konusunu bu koşuda sizlere bıraktım. Altıncı koşuya geldik. Saat dokuzda şart beş, dört yukarı Araplar iki bin iki yüz sentetik pist yarışı olacak. Burada izleyeceğimiz on adet safkan var. Favori bir numara Muzatcan, Ayhan Kurşun'la birlikte Can Ekürüsü safkanıyla başladık. Ardından Ahmet Çelik'le birlikte Sadık'ın Kasırgası iki numarayı önereceğim. Salih Çelik'le birlikte Kızıl Gezegen üç numarayı önereceğim. Ee, Kadir Tokaçoğlu ile altı numara Dayanıklı Tay diyeceğiz. Ve Serhat Çelik'le birlikte aprantisiyle Eyyam-ı Bahur yedi numaraya da şans tanıyacağız. Ve toplamda burada beş ata kadar gidebiliriz. bir iki üç küçük kupon, e, ardından altı ve yedi geniş kupon oldu. Ve geldik yedinci koşu, şart dört dişi dört yaşlı Araplar bin dört yüz sentetik pist yarışı son yarış. Tek geçeceğimiz yarış, on üç safkan var. Elifli ve Dağ Yoncası ekürü koşacaklar. Bizim de banko tekimiz bir numara Aysera Kız oldu. Ahmet Çelik gidersek katı ekürüsü safkanı. Son yarışı kum pisttir ama daha evvelki yarışı sentetikte kazandı. Şart beş kazandı sentetikte. Kum pistte kısa vade altı yarışta bir beşinciliği vardı. E, son yarışlarında hep Ayhan Kurşun idaresinde start alan safkan bu yarışta Ahmet Çelik'le birlikte izleyeceğiz. Tabi burada Ayhan Kurşun'un bineceği Seçil Kız iki numaralı safkan da çok ciddi bir e, rakip olacaktır. Buna hiç kuşku yok. E, ancak onun da tabi performans olarak şöyle bir e, ben size e, özet geçeyim. Hani on dört handikap dişi, e, şart üç dişi ve on beş handikap dişi koştuğu yarış düzeyleri bunlar. Maiden'ı çıktıktan sonra zaten o gördüğünüz çim birinciliği Maiden'a ait arkadaşlar. Onu da belirteyim. E, bu sebeple ben Seçil Kız'ın burada e, Aysera Kız'ı geçebileceğini zannetmiyorum ama en azından sıralı ikili için net bir isim. Bir arkası iki sıralı ikili diyoruz. Bir numara Aysera Kız Bankotek diyoruz arkadaşlar programda. Evet, bu şekilde bu videoyu bitiriyoruz. Son ayakta tekimiz var. Hem yedili hem de altılı ganyan için mevcut oldu haliyle. Adana tahminleri yayında izleyebilirsiniz. Kanala abone değilsek abone olalım. Videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkür desteği verebilirsiniz. Bilhassa arkadaşlar beğeni yapmayı ihmal etmeyelim. Bildirim zilini açalım. Abone olalım diyorum. Ve herkese de bol şanslar diliyorum.